Bu hafta da güzel bir projemiz var. Eski ordudan emekli asker bir müşterimizin evine gidip aracını alacağız. Çekicimizi takıyoruz. Yaklaşık 2 saat bir yol var gideceğimiz. Müşterimizin aracı 2018 model Lamborghini Huracan. Çekicimizi hazırladık. Evin önüne geldik müşterimizin. Görmüş olduğunuz gibi araba gayet güzel görünüyor. Mat füme gibi bir rengi var. Gayet yakışıklı. Aracımızı yükledik. Dükkanımıza geri dönüyoruz. Yaklaşık 2 saat sonra dükkanımıza geldik. Aracı indiriyoruz. Aracımıza West Racing'den titanyum egzoz takıp Forged Carbon rüzgarlık takıyoruz. Rüzgarlığımızın modeli Forged Carbon dediğimiz Huracan Performante'lerde gelen rüzgarlıklardan. Görmüş olduğunuz gibi fabrikasyon egzozumuz yaklaşık bir 30 kilo kadar daha ağır bizim egzozumuzdan. Egzozumuzu taktık, kanadımız takıldı. Gayet şık duruyor. Egzozumuzun sesi de harika oldu. Gerçekten bu arabalara yapılması gereken bir modifiye. 2 gün süren takımlı işlemlerin ardından geri dönüyoruz.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kardeşim. Aracımızı getirdik, indiriyoruz çekiciden ve müşterimize teslim ediyoruz.